Aşkın odu ciğerimi, yaka geldi, yaka gider. Garip başım bu sevdayı, çeke geldi, çeke gider. Kâr etti firak canıma, aşık oldum cananıma. Aşk zincirin dost boynuma, taka geldi, taka gider. Taka geldi, taka gider. Sadıklar durur sözüne, gayrı görünmez gözüne. Bu gözlerim dost yüzüne, baka geldi, baka gider. Baka geldi, baka gider. Bülbül eder ahı figan, hasret ile yandı bu can. Benim gönülcüğüm ey can, Hak'tan geldi, Hakka gider. Hak'tan geldi, Hakka gider. Arada olmasın naaşı, onulmaz bağrımın başı. Gözlerimin kanlı yaşı, aka geldi, aka gider. Aka geldi, aka gider. Miskin Yunus'un sözleri, efkan eder bülbülleri. Dost bahçesinde gülleri, koka geldi, koka gider. Koka geldi, koka gider. Cancağızım kanalına abone olmayı, takip etmeyi, beğenip yorum yapmayı çok görmezsiniz umarım. Allah'a emanet olun.